İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı kararla taksi ücretlerine yapılan yüzde otuz altılık zam bir Ocak itibariyle uygulanmaya başlandı. Sabahın erken saatlerinde taksi sürücüleri fiyatı güncellemek için taksimetre ayarı yapan firmaların yolunu tuttu. Bağcılar'da uzun araç kuyruğu oluşturan taksiler zaman zaman trafiğin aksamasına neden oldu.
Dokuz. Yok, benimki yüz otuz sekiz.
Firmaların önündeki kalabalıktan şikayetçi olan bazı taksi sürücüleri her yıl benzer görüntüleri yaşadıklarını belirtti. Yetkililerden izdihamın yaşanmaması için çözüm beklediklerini söyledi. Taksilerde açılış ücreti beş lira elli beş kuruştan yedi liraya, kısa mesafe on dört buçuk liradan yirmi liraya, kilometre başına sıfır nokta otuz dört liradan sıfır nokta kırk beş liraya, bekleme ücreti sıfır nokta elli üç liradan sıfır nokta seksen liraya yükseltildi.